Merhaba. Şimdi bu videomuzda da üçgende benzerlikten çıkmış sorulardan birkaç tanesini çözelim. Evet, ilk sorumuzla başlayalım. Hemen neler var elimde? Paraleller vermiş, uzunlukları yazmış, x'i istiyor. Şimdi paralellerden diyorum ki bu açıyla bu açım eşit. Nereden biliyorum? Doğruda açılarda. Bu açımla bu açım eşit. Nereden biliyorum? Yine doğruda açılardan. Bununla bunlar da eşit. Peki bunu nereden biliyorum? İster doğruda açıları kullanın, isterseniz bakın şu üçgeni gördünüz mü? Veya şu küçük üçgeni. İkişer tane açılarım eşitse üçüncü açılarım da birbirine eşittir. Bunu kullanırım. Şimdi şu iki kenara da eşit demiş. Şuna A dedim. Buna da A diyeyim. Diyorum ki bakın şu üçgen, şu üçgen kullanabilirim. Veya bu üçgen, gördük mü? Bu üçgen kullanabilirim. Ne yapıyorum? Şu üçgende önce 7'nin A'ya oranı eşittir x'in tamamının oranı diyorum. X bölü 3 artı x. Aynı şekilde bu tarafı yapıyorum. 8'in A'ya oranı eşittir diyorum x'in x artı 2'ye oranını. Her ikisinde de ortak olan neyim var benim? A'larım var. Ne yapıyorum bakın, şununla şunu taraf tarafa böleceğim. 7 bölü A bölü 8 bölü A eşittir x bölü 3 artı x bölü x bölü x artı 2. <clears throat> Ters çevirip çarptığımda şunlar sadeleşecek. 7 bölü 8 eşittir. Ne geliyor elime hemen? Birincisi aynen kalır. İkincisini ters çevirip çarparım. X'lerim sadeleşiyor. 7 bölü 8 eşittir x artı 2 bölü x artı 3. Buradan x yerine 5 yazarsam denklemim sağlanıyor. X eşittir 5 bulunur. Tabii bu direkt görmekle alakalı. Bunun yerine içler dışlar çarpımı yapıp yine bulabiliriz. Bir sonraki sorum. Yine çıkmış bir soru. Şurada dikdörtgenimin çizgileri tam belli olmamış. Hemen çizdim.
Ne diyor bana? Dikdörtgenin çevresi kaçtır? Şöyle yapıyorum. Şunlar dikdörtgen olduğu için dik. A dedim, B dedim. 90 derece olduğunda ne yapıyorduk? AB'lerimizi yerleştiriyorduk. A ile B'nin toplamı 90 derece. Büyük üçgende şurası A ise o zaman burası B. Burası A, şurası 90, B, A. Şimdi bunları buldum. Şuraya X dedim, buraya da X dedim. Neden bunu kullanıyorum? Bakın. Şu üçgenle bu üçgeni kullanacağım. A'nın karşısı 1, A'nın karşısı X eşittir. B'nin karşısı X, B'nin karşısı 4. X kare eşittir 4'ten X eşittir 2. Bir kenarımın 2 olduğunu buldum. Buradan şimdi ne yapacağım? Sadece bu kaldı bana bulmam gereken. Pisagor yaparsam 1, 2, şurası kök 5 gelir Pisagor'dan. Burası da kök 5 gelir. Neden? Bunun karesi 4, bunun karesi 1. Topladım 5, karekökünü aldım kök 5. Burasının da kök 5 olduğunu buldum. Şimdi üçgende yine benzerlik yapalım. Şunu kullanalım. Küçüğü hemen bakın A'nın karşısı kök 5 bölü A'nın karşısı 2 eşittir. Gördük mü? Onu değil, şunu kullanalım. Özür dilerim. Pardon, pardon, pardon. Neden buradaki 90'ın karşısını bulmamışız? Ya da bunu bulalım hemen ya. Niye uğraşıyoruz ki? 2'nin karesi 4. 4'ün karesi 16. Topladım 20. O zaman burası kök 20. Şimdi 90'ın karşısı A'nın karşısı kök 5'ti. A'nın karşısı 2 idi. 90'ın karşısına şuraya y dedim. Y bölü 90'ın karşısı kök 20. Kök 20 nedir? 2 kök 5'tir. İçler dışlar çarpımı yapıyorum. 2y eşittir. Bunu da bunu çarparsam 10 gelir. Y eşittir 5. Bu da 5'miş. O zaman burası da 5. Dikdörtgenin çevresi 2 artı 5 artı 2 artı 5'ten 14 bulunur. Evet. Diğer sorumuz yine çıkmış soru, 2010 sorusuymuş. Alan Adana Denizli Edirne. Adana Denizli Edirne. Şunun alanı.
Şuranın alanı. Şimdi buraya demiş ki 4K. Buraya demiş ki 21K. Alanları oranını vermiş. Arkadaşlar bunu üçgende alanla işleyeceğiz. Bu videodan sonra, yani bir sonraki videoda üçgende alan işleyeceğiz. Orada daha net göstereceğiz. Ama bunu yapabilmemiz için de, bu soruyu yapabilmemiz için de benzerlik kullanmamız gerekiyor. Benzerlik oranının karesi alanlar oranını verir. Ve benzerlik oranı işte yükseklikler oranına, kenarlar oranına, açıortaylar oranı, kenarortaylar oranı, bunların hepsi birbirine eşittir. O halde şimdi alanım 4, burası 21, tamamının alanı 25'miş. Diyorum ki burasına A dedim, tamamına B dedim. A bölü B'nin karesi eşittir alanlar oranına 4 bölü tamamı 25K'ya. Şunlar sadeleşirse kareköklerim her ikisinin de bu 2'nin karesi bu 5'in karesinden A bölü B'nin karesi eşittir 2 bölü 5'in karesi olur. O zaman A bölü B eşittir 2 bölü 5 gelir. Yani şurası 2M ise tamamı 5M. Burası 3M'dir. Aynı şey yükseklik için de geçerli. Burası 2'ye, burası da 3'e denk gelecek. H1 bölü H2 eşittir 2 bölü 3 bulunur. Hemen yine çıkmış sorulardan bir tanesiyle devam ediyoruz. Ne demiş ki ağırlık merkezi demiş. Çevre istiyor. Ağırlık merkezi neydi arkadaşlar? Kenara. Kenara. 1K ise köşeye 2K'ydı. 2K'sı kaçmış? 8. O zaman K'sı kaç? 4. Hemen bunu yazdım. Şuraya da M dedim. M dedim. Hemen oranlıyorum bakın. 4'ün tamamına oranı 4 bölü tamamı 12 eşittir M'nin 18 oranına. 1, 3, 6 katı, 6 katı gelecek M 6. Neresi kaldı? Sadece DF kaldı. DF için bakın şurası 15. O zaman kenar ortay ya şu. Nereden biliyorum? G ağırlık merkezi olduğu için. Neyi biliyorum? 7,5.
1'e bakın şurada 1'e 3. Yani burası 1 ise burası 2. O zaman burası A ise burası 2A. 3A eşittir 7,5. A eşittir her yeri 3'e bölersem 2,5 gelir. Şimdi çevresini bulalım. 2,5 artı 6 artı 4 o da eşittir. DGF'nin çevresi 12,5'tur. Evet. Yine 2012 LYS sorusuymuş. Bu şekilden konuları anlatırken üçgende benzerlikten bahsederken çizmiştik. Hemen şuranın ortak açı olduğunu görmeniz lazım arkadaşlar. Sonrasında da bu açıyla bu açı birbirine eşit. Şimdi karşısı 3, aynı açının karşısı x eşittir. Noktalının karşısı tamamı 8. Noktalının karşısı tamamı 2 artı x. İçler dışlar çarpımı yapıyorum. 8x eşittir 3x artı 6. 5x eşittir 6'dan x eşittir 6 bölü 5 bulunur. Evet, sıradaki eş dikdörtgenler. Eş dikdörtgen ne demek? Kenar uzunlukları aynı olacak. Bakın kısa kenarla kısa kenar, uzun kenarla uzun kenar. Yani şurası 10. 10, 8, o zaman şurası 6. Buranın tamamı 10 olacağı için burası 4 gelecek. Şimdi bana x'i soruyor. Ne yapıyordum bir de bunlar? Şöyle buraya A dedim. Burası B. O zaman burası ne olacak? A. O zaman burası B. Hemen üçgende benzerlik. A'nın karşısı 6. A'nın karşısı x eşittir. B'nin karşısı 8. B'nin karşısı 4. İki katı indirdim. X eşittir 3 bulunur. Benzerlikle ilgili çıkmış sorulardan da son sorumuzu çözelim. Şimdi bana ne demiş arkadaşlar? ABC üçgeninin alanı DEC üçgeninin alanının 6 katıymış. Yani buranın alanına A dersem tamamının alanı 5A, aman 6A olacakmış. Buraya 5A dedim.
Bana bunu söylüyor. Üçgende benzerliği işledik, kenarlar oranını. Bundan sonraki videolarda da üçgende alandan bahsedeceğiz. Arkadaşlar benzerlik oranının karesi her zaman alanlar oranına eşittir. Alanlar oranıdır. O halde alanlar benzerlik oranına küçük üçgenle şu büyük üçgenin oranına m dersem bu oranın karesi eşittir. Küçük üçgenin alanına A bölü büyüğün alanına 6A diyorum. M kare eşittir 1 bölü 6. Her iki tarafın kökünü aldım. M eşittir 1 bölü kök 6. Benzerlik oranımı buldum. Şimdi kenarlarımı bulalım. Buraya ne diyeyim? X diyeyim. Küçük üçgende benzerlik oranını bulmak için alanlarda önce küçüğü kullandım. Küçük üçgende 90 derecenin karşısı 3 bölü. Büyük üçgende 90 derecenin karşısı x eşittir 1 bölü kök 6 olacak. Şöyle yapalım. Hemen şöyle yaptığımda x eşittir 3 kök 6 bulunur. Burada hemen 3 kök 6 yazarım. Bana neyi soruyor? A, C. 3 kök 6. Evet. İlerleyen videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.